İki ülke, yaşananları da görüyoruz bakın, o çatışmalar, saldırılar bir yandan devam ediyor. Buna fiziksel anlamda da, mühimmat anlamında da, ekonomik anlamda da elbette ki ne kadar daha dayanabilirler?
Evet, İsrail tabii neredeyse sonsuz bir destek var. Bütün Batı, zaten Batı zengin biliyorsunuz. Bütün destek buraya akıyor ama diğer taraftan da İsrail halkının bu anormal yaşantısı, yani sığınakları falan yaptılar ama sığınakları hiç kullanmıyorlardı.
Evet.
Şimdi kullanmaya başlamaları, burada sıkışmaları, o gökdelendeki o kadar insanın çalışan olduğunu düşünün. Aynı anda yani bir hayal edelim. Yani 15 dakikada veya 5 dakikada bütün herkes aşağı, yani yerin dibine inip mahzenlere gitmesi kolay değil. Bunlar itiş kakış, bir sıkışma, normal hayatın konforu, evine gidememe gibi bir sürü başka sıkıntı olacaktır. Güvenlik güçleri yerlerine ayrılamaz falan, hani izinler kaldırılır, bir sürü başka sıkıntı olur. Ve bu giderek yorar şeyi. Tabii dediğim gibi Yahudiler canlarına düşkün insanlardır. Yani canları tatlıdır. Özellikle İsraillilerin ve çoğu da çifte vatandaş bunların. Bazı vatandaşları üç ülkenin vatandaşı birden. Bunlar sıkışınca başka yerlere gidip aslında İsrail dengesini, ekonomisini bile bozarlar. Yani uzun sürmesinin de böyle bir yan etkisi olabilir. Hem Netanyahu'ya bu savaşı bırak artık kazanamıyorsun. Zaten saldırgan biziz. İran bize saldırmamıştı. Bize bir zararı yoktu. Hani niye biz başımıza bela arıyoruz diye bir tepki olabilir.
Evet.
Diğer taraftan da tabii maddi destek akıyor yani. Bu da belki Rusya'nın işine geliyor. Ukrayna'dan dikkatler dağıldı. Tabii diğer küresel anlamda başka etkileri de olacak bunun. Ukrayna'ya etkisi olacak. Yine savaşın kazananı, kaybedeni Arap dünyası üzerinde etkili olacak. İslam dünyası üzerinde etkili olacak. Bence yani yeni bir ortam da oluşmaya başladı Ortadoğu'da. Bu da olumlu bir şey. Bir musibet bazen bütün ülkeleri, İran'da belki inşallah bunu anlamıştır. Daha önce anlamamıştı. Tek başına ben bölgenin hakimi olacağım. Araplar da bana uymalı, Türkiye de bana uymalı veya ben istediğimi yaparım. Obama'nın gazıyla böyle bir şey yapmıştı. Şimdi daha işbirliği mantığı çıkmaya başladı. Şimdi Araplar İran vuruluyor diye sevinmiyorlar. Eskiden olsa sevinirlerdi. Son dönemde ortaya çıkan, yani savaştan önce Araplarla İsrail'in barış, yani Araplarla İran'ın barışması, Türkiye'nin Arap hükümetleriyle Arabistan olsun, Mısır olsun, Emirat, diğer Katar'la zaten ilişkileri iyi, diğer ülkelerle, Cezayir'le bu ilişkilerin iyi olması yeni bir ortam ortaya çıkarmaya başladı ve Pakistan'ın yani nükleer kullanma durumunda İran'a destek oluruz açıklaması falan. Yani aslında bir işbirliği zemini ortaya çıkardı. Bu da savaş sonrasında belki İsrail istemediği, aslında Arapları yanına çekmeye çalışan bir İsrail'den aslında yani Müslümanların Bölge ülkelerinin İsrail'e karşı birleştiği, henüz erken ama böyle bir hava görüyorum ben bölgeyi de yakından takip eden biri olarak. Bu da olumlu bir şey ve İsrail'in rahatını kaçırır bu.
Evet.
Yani İsrail zaten bölünmelerden, ihtilaflardan, Arapları işte Kürtlere karşı, Kürtleri diğerlerine karşı hep böyle Arap, Kürt, Türk, İran ihtilafı sever ve bu ihtilafın azalması da İsrail işine çok gelmez ve buradan artık zaten İsrail'in bir rolü de bölgeyi parçalama rolüdür veya bu parçalanmış halini sürdürme rolüdür, misyonudur. Bu konuda bir yeni gelişme olduğunu ve yeni bir irade olduğunu görüyorum ben. Bu da tabii çok olumlu bir şey bizim için, İsrail için de zararlı bir şey olacaktır. Ve böyle bir inisiyatifin Türkiye merkezinde olacaktır. Bu da tabii Türkiye'ye bir liderlik potansiyeli de ortaya koyan bir hali var.